Gençler merhabalar. Bu hafta EPİK Yayınları T Y T üç denemesinin fizik çözümlerini yapacağız. Hemen birinci sorudan başlıyorum gençler. Okuyorum birinci soruyu. Düşey kesitleri verilen bir merdivenin basamaklarına şekildeki gibi konulan K, L, M, N ve P cisimlerinin yere göre potansiyel enerjilerinin eşit olduğunu söylüyor. Buna göre bu cisimlerden hangisinin kütlesi en küçüktür demiş. Hemen küçük bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Enerji sorusu bu. Potansiyel enerjimizin formülü neydi? E P eşittir M G çarpı H dedik. Bütün öğrenciler hemen hemen bu konuya bakan öğrenciler bu konu, bu formülü hatırlıyor olsa gerek. Şimdi potansiyel enerjileri eşitse dedik, H mesafelerine bakarak, yani yerden yükseklerine bakarak ben bunların M G'lerini, yani ağırlıklarını, dolayısıyla kütlelerini kıyaslayabiliriz. Bize kütlesi en küçüğü sormuş. O zaman H'ı en büyük olan kimse, bakalım hemen P cismi gözümüze çarpıyor. P cisminin yerden yüksekliği üç H olduğu için, diğerlerine göre daha fazla olduğu için dolayısıyla kütlesi ne olmalı? En az olmalı deriz arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzun cevabı Adana olmalı. Kolay bir soruydu. Hemen geçiyoruz ikinci soruya. Ali, Ayla, Asya ve Adem isimli öğrenciler bir pil ile kurulu elektrik devresinden geçen elektrik akımı ve bu devrede bulunan ampermetre ilgili aşağıdaki yorumları yapmıştır. Buna göre hangi öğrenciler söyledikleri yanlıştır diye söylemiş arkadaşlar. Ben boş bir sayfa hemen çıkartayım şöyle ve diyelim ki gençler bakın hemen şöyle bir elektrik devresi çizelim. Basit bir elektrik devresi olsun. Pilimizin artı eksi ucu. Şurada bir tane lamba ve arkasından şöyle ampermetre. Ampermetre devreye nasıl bağlandı arkadaşlar? Tabii ki seri bağlanır hocam dediklerinizi duyuyorum arkadaşlar. Evet, pilimizin artı ucundan çıkan I akımı arkadaşlar şöyle lambanın üzerinden geçer ve bunun üzerinden geçen I akımı ampermetredeki cihaz tarafından ölçülür. Ne kadar büyük bir akım geçerse ampermetrede o kadar büyük bir değer ölçülür diyoruz. Pekala, madem öyle şunu yan tarafa alalım. Bakalım şimdi sorumuzun cevabına. Hangileri yanlıştır diye sormuş. Ali ne demiş? Devredeki elektrik akımının yönü pilin negatif kutbundan pozitif kutbuna doğru demiş. Yalan söylüyorsun Ali diyoruz. Pilimizin artı ucundan eksi ucuna doğru olacak. Aileye bakalım hemen. Ampermetrenin sapmasına neden olan, neden olan elektrik akımıdır demiştir. Tabii ki ampermetre üzerinden geçen akımı ölçünce oradaki değer de ne olacaktır? Sapma olacaktır diyoruz. Asya ne demiş? Ampermetrenin sapma yönü devredeki akım yönüne göre değişir. Bu da yalan, yalan söylüyorsun diyeceğiz. Asya Hanım olmadı. Evet, yani artıdan gelince akım böyle olur da x'ten gelince farklı mı? Hayır. Zaten üret-, üreticimizin, pilimizin eksi ucundan da akım gelmeyecek. Devam ediyoruz. Adem ne demiş? Ampermetrenin sapma miktarı devreden geçen akımın şiddetinin ölçüsüdür. Evet, ne kadar büyük bir akım geçerse sapma miktarı da bir o kadar fazla olur dedik ve dolayısıyla Ali ve Asya Hanımlar bilgi olarak yanlış bilgi vermiş oldular dedik. Cevabımız Denizli oldu gençler. Pekala, bunu da silelim ve geçelim üçüncü soruya.
K L M odalarının sıcaklıkları sürekli sabit ve sırasıyla T K, T L, T M'dir. Hemen üç tane oda çizeceğim. Şöyle biri K odası, diğeri L odası, diğeri de arkadaşlar M odası olsun. K ve L odalarında yeterince bekletilen termometreler daha sonra M odasına konuyor. K odasından M'ye getirilen termometrenin gösterdiği değer artarken L odasından M odasına getirilen termometrenin gösterdiği değer azalıyormuş arkadaşlar. Pekala, hemen K'daki termometremizi M'ye götürdüğümüzde e, gösterilen değerin artmasını ne anlıyoruz arkadaşlar? Demek ki M'nin sıcaklığı T M, K'nın sıcaklığı T K'dan ne olmalı? Büyük olmalı ki M odasına götürülen termometrenin gösterdiği değer ne olsun? Daha da artsın diyelim. Peki L'den M'ye götürülen termometremiz ne oluyordu? Gösterdiği değer azalıyormuş. Demek ki geldiği yerin sıcaklığı daha fazla. Yani L'nin sıcaklığı M'den ne büyük? K L'den büyük oluyor mu? Bir sıralama yapacak olursak L M'den, M de K'dan büyük olduğu için K L'den büyük değil. Yalan mı söylüyorsun diyoruz yine. Doğru cevabımız ne olur? bir ve üç olur diyoruz arkadaşlar. Basit bir ısı sıcaklık sorusuydu. Termometre soruları bu kadar kolay gelmeyebilir diyoruz değil mi? Evet. Dördüncü soruya bakalım hemen. Bu da bir basınç sorusu zannedersem. Hemen okuyorum soruyu. Gergin bir iple kabın tabanına bağlı cisim suyun içinde şekildeki bir dengedeyken ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T olmuş arkadaşlar. Hemen şurada cisim için aşağıya doğru şöyle bir T'yi çizdim ben. Kap tabanındaki su basıncı da P'dir. Şöyle bir K noktası belirleyelim ve buradaki sıvı basıncımızın da P olduğunu bize söylemiş. Cisim tamamen suyun içine girecek biçimde ipin boyu kısaltılırsa T ve P için ne söylenebilir diye sormuş. Farklı bir kalem alıyorum ve cismi biraz daha kabın içerisine doğru arkadaşlar şöyle iple ip kısaltacak şekilde bağlamış olalım. Bakın ne oldu arkadaşlar? Batan hacim tabii ki dikkatinizi çekmiştir. Batan hacim ne oldu arkadaşlar? Arttı. Batan hacimin artmış olması neyi değiştirecek haliyle? Evet, F K dediğinizi tekrardan duyuyorum arkadaşlar. F K neydi çünkü? V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi hocam. Efendim. Aynı sıvıdalar, sıvında yoğunluğunda bir değişme yok. Ortamda bir değişme yok. Yalnız batan hacim ne olmuş? Artmış. Bundan dolayı F K ne yapacaktır arkadaşlar? Artacak. Peki F K'nın artması T'yi etki eder mi? Haliyle etki eder. Neden? Çünkü bu cisim için denge şartını şöyle bir yazalım. Aşağı doğru G var, aşağı doğru T, yukarı doğru F K var. Kuvvet denge yazacak olursak yukarı doğru olan F K aşağıya doğru olan T ve G'nin neyin eşitti? Toplamının eşitti. Hocam yılan yumruğu diyoruz hemen. Evet, G sabitimizin üstünü çizdik.
F K'da artış olduğunu gördük. Bu da bize neyi söyler? İp gerilmesi de artacaktır diyoruz arkadaşlar. Peki basınç. Basınç ne oldu? Basıncımızın formülünü yazalım. Sıvılarda basıncımız neydi? H çarpı D sıvı çarpı G'ydi. Evet, sıvımızın öz kütlesi değişmedi. G değişmedi ama derinlik ne olacak? Bakın cismimizin sıvıya biraz daha girmesiyle, biraz daha fazla yer kaplamasıyla sıvının da yukarıya doğru arkadaşlar bir miktar yükseleceğini söyleyebilirsiniz ve bu yükselmeden dolayı H artacak. H'taki artıştan dolayı da basınç da yine artacaktır deriz ve doğru cevabımız, evet pardon özür dilerim, artar artar olacak. Doğru cevabımız ne olur? Ceyhan olur arkadaşlar. Evet, geçiyorum diğer bir soruya hemen. Evet. <clears throat>